Çok fena. Bakın bu İnönü Caddesi. İnönü Caddesi'nin tam stadyumdan, Göztepe Stadyumundan itibaren Fahrettin Altay'a bağlanan bölümü. Oradan itibaren yol trafiğe kapalı. Çünkü sular altında. Araba sizin mi? Araba sürüklenirse
Sürüklenmez. Bunun içinde su var.
şu anda var mı? Geçmiş olsun. Yani apartmanların şimdi altı su dolduğu için onlar da evlerde mahsur. Evet, bakın araçlar sürüklenmiş. Ortaya kadar gelmiş, tamam birbirine vurmamış ama bayağı bir aracın içi şu anda su dolu.
Başka bir açıklaması olamaz.
Evet, buradan itibaren geçemeyeceğim. Yani şurada baya baya suya girmem gerekiyor. Yol boyunca durum bu. İnönü Caddesi. Şu anda kaldırım nerede, yol nerede belli değil. O kadar su dolmuş. İnönü Caddesi. Bu kez dağlardan değil, İzmir'in içinden sesleniyorum. İzmir yağmurlu, hem de ne yağmur. Dün akşamdan beri inanılmaz bir yağmur var. Burnumuzun ucunu çıkaramadık dışarı. Sabah bir su sesiyle uyandım. Sanki böyle bir şelale yanında uyumuş gibi bir su sesiyle uyandım. Hatta kendi kendime hayal mi görüyorum dedim. Çünkü dere kenarı olsun, köyde böyle bir yer arıyorum ya. Önce bir balkona çıktım. Bir baktım bizim evimizin karşısı yeşil alan, tepelik. Oradan su aşağı iniyor ama çağıl çağıl akıyor. Tabii insan şundan ürküyor. Burası bir istinat duvarı, aşağısı şöyle otopark. Yani bu duvar Allah korusun bir çökerse. Şöyle bir etrafa bakalım. Burada da yolun altında kalan bodrum katlar var. Hem ev hem iş yeri olarak. Asıl merak ettiğim poligon deresi. Toprak kalmadı. Bu suyu emecek toprak kalmadı. Tıkış tepiş şehirlerdeyiz. Şu canlar da bizimle beraber bu çileyi yaşıyor değil mi kuzum? Evet, durmuş orada insanlar poligon deresini seyrediyor. Oo, yazık. Yazık, bu sular gerçekten topraklarımızı sulayabilse. Denize gidiyor şu anda, yazık.
Evet.
Oysa yazın o kurak günlerinde şu sularımız depolanabilse. Aslında en güzel depolama sistemi toprağın bunları emmesi. Beton, beton, beton. Taş devri, yontma taş devri, cilalı taş devrinden sonra şimdiki devrimiz de çimento devri. Yollar, inşaatlar, gökdelenler ah, ah. Ve dükkanlar bakın. Buradaki dükkanlara sular altında kaldığı, balçık olduğu, bir de tabii toprağı alarak geliyor. Hay Allah, yazık. Of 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 of. Ki eşikleri var. Kolay gelsin. Çok hasar falan var mı burada? Burada var mı? Ay. Burada bir buçuk metre. Of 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 of.
İsrail Kırtasiye var ya, onun altına acayip su basmış derenin dibi.
Ha? Ya.
Kadın da ayağı atelli orada ayakta duruyor tek başına ve hiçbir görevli gelmiyor.
Kimseye gelmiyor. Ay ben yani şimdi evin içinde otururken işte yani baktığınız yere göre değerlendirince ne durumda olduğunu göremiyorsunuz.
Şuradaki çatlak da çok kötü. Şu çatlak eğer şu duvar bir kırılsa bitti işte.
Yıkılırsa apartman da gider.
Apartman gider tabii ki.
O da gider. Ay ay ay. E, karşıda da mı daire? Daire tabii burada.
Orada berbatmış.
Orası bitmiş.
Orası da berbat.
Çekilmiş orası.
Ay. Çamur.
Çekilmiş mi? E orayı çekerken niye burayı çekmemişler?
Çekilmiş orası. Hayır, kendi kendine çekilmiş. Kendi kendine çekildi dedim.
E bir de çamurlu bir su ve kanalizasyondan falan hepsinden gelen su. Ay ya.
Burası kendinden çekilmiş.
Tüh. Tüh.
Ben de bu komşunun çekildi zannediyorum.
Hay Allah, hay Allah.
Suları gördüm. Yemin ederim giremezsiniz. Arabalar suların içinde. Şimdi geldim buradan.
Ay her şeylere. Evet. İnsanların her şeyleri sular altında.
Kardeşlerine niye söylemiyor ki gelsinler, baksınlar, bir şey yapsınlar. Elektrik kaçağı da olur burada.
Tabii yani baya baya bir afet yaşıyoruz. Deprem dolayısıyla açıklama yapan kimi bilim insanları var. Hatta biri evlerinizde durmayın demişti ama bakın böyle bir havada ne yapacaksınız? Evde durmamak mümkün mü? Bakın yine burada insanlar birikmiş. Orayı da su basmış çünkü. Of! Arabalar sürüklenip mi bu hale geldi?
Su getirdi oraya onlar, su.
Araçlar sürüklenip suyun etkisiyle yerler hala çamur. Biri gitmiş arkadaki çitlere vurmuş. İyi ki orada hani bir ev mev yok. Ama ciddi anlamda maddi hasar var. Bu evde of.
Çok acı. Yani şu seviyeye kadar su çıkmış. Yani evin içine artık tahmin edemiyorum. Borular döşenmiş. Burada kamyon var. Vidanjör. Demek ki sıra sıra çekiyor. Herkes birikmiş. Sırasını bekliyor. Apartmanın alt katı bodrumu mu basmış? Yaşayan var mıydı orada? Ha, iyi bari. Ah birazcık da gözümüz güzellik görsün. Orada yine çalışan bir itfaiye aracı var. Su boşaltıyor. Bu su nereden geliyor? Çamurlu değil çünkü bu.
Ay, şey alt kattan.
Ha, çünkü diğer taraflarda hep çamurlu akıyor sular.
Yok, buraya dışarıdan gelmedi, bu şey yukarıdan gelen ne?
Çatıdan inen
Hem çatıdan gelen hem de kanalizasyon gelip yapıyor.
Göztepe Stadyumu. Yani bir stadyumun kentin göbeğinde ne işi var? İşin uzmanları bunun yanlış olduğunu anlattı. Ama hayır, ille yapıldı da yapıldı. Pandemiye denk geldiği için henüz burada seyircili bir maç oynanamadı. Ama oynandığında ne olacak? Bu yollar zaten kaldırmıyor. Oo. Buradan itibaren kesilmiş. Evet, trafik durdurulmuş çünkü of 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 of. Nasıl yani? Evet. Bu sular da burada biriken değil. Alt katlardan boşalttıkları sular. Bakın diğer taraflarda küçük küçük borular yeterli oluyordu. Ama demek ki bu tarafta nasıl dolduysa ya bu bölgede de birikmiş, bakın ileride tamam geçiyor. Yani demek ki yapılıştaki hata. Bakın hanımlar geçmeye çalışıyorlar. Orada su biriktiği için ne yapacak? E şimdi bir de yaşlı olsa, elinde çoluğu çocuğu olsa ama mecbur.
Gitmek zorunda. Yani hortum suyu bakın orada boşaltıyor ama nereye boşaltıyor? Her tarafta polis ekipleri var, itfaiyeciler var, belediye çalışanları var. Çalışma yapıyorlar ama çok yetersiz, çok yetersiz. Yani bakın artık öğleden sonra oldu. Bu geceden beri yaşanan bir şey. Evlerine giremeyen insanlar var ve nasıl temizlenecek, nasıl karşılanacak, bu insanlar nasıl yatıp uyuyacak bu evlerde? İş yerlerinde hasar çok. Esnaf pandemiden dolayı kan ağlıyordu. Bir de böyle bir şey. Geri dönüyorum. İnsan gerçekten evin içinden, hani pencereden bakarken bu boyutunu düşünemiyor. Kolay gelsin, geçmiş olsun.
Bu temizlenmiş hali.
Evet. Ki o parkeler ölü artık. O parkeler ölü artık.
Temizliğe.
Çok geçmiş olsun.
Ya içi dolu aynı.
Asansör boşluğu mu? E, elektrik falan sıkıntı olmuyor mu? Ya bu apartmanlar yapılırken yolun altında kalmasına izin verilmeyecek değil mi? Ya diyorum bu apartmanlar yapılırken yolun altında kalmasına izin verilmeyecek ya da verilmeyecek. Başka çare yok. Kolay gelsin. Daha bu tarafa gelmediler mi çekmeye?
Çekildi de gene su geliyor.
Ay kolay gelsin. Çekildi de yine su geliyor. Tabii ki. Çünkü geçici çözümler çözüm değil.